Merhabalar, 5. ünitenin değerlendirme testinin video çözümüyle gene birlikteyiz. Hemen sizlerle birlikte sorularımızın çözümlerine başlayalım. Bir öğrenci ödevi için farklı basit makineler tasarlamış. Öğrencinin tasarladığı basit makinalarda uyguladığı kuvvet, yük büyüklükleri bize grafikte verilmiş. Buna göre öğrencinin kurduğu düzenekler aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi grafikteki birinci düzeni incelediğimde kuvvetle yük birbirine eşit. O zaman kuvvet kazancından söz etmeyeceğim bir sistem olması gerekiyor. Sabit makara olabilir. Şuradaki kuvvet koluyla yük kolu eşit. Bu da olabilir. Hareketli makara vermiş, götür olabilir. Şimdi ikinci düzeneye baktığımda ikinci düzenekte yükten daha büyük bir kuvvet uyguluyorum. Yani ben kuvvetten kaybediyorum. Bakalım burada kuvvet kazancı var. Götür. Buraya bakıyorum, kuvvet kazancı var. Götür. Bakın burada kuvvet kolu yük kolundan daha kısa. Bu durumda ben kuvvetten kaybederim. Cevap D şıkkı. Bir araştırmacı kurduğu hipotezi doğrulamak için makas kullanarak bazı uygulamalar yapmış. Araştırmacı yaptığı deneyde kağıdın ikinci uygulama sonucunda daha kolay kesildiği sonucuna varmış. Yapılan deneyin hipotezi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki ne yapmışız bir bakalım. Yük kolunun kuvvet kazancına etkisi var mıdır diye bir araştırma sorusu sorulmuş. Hipotez olarak da yük kolunun kuvvet kazancına etkisi yoktur demiş. Birinci uygulamada kağıt A noktasına koyulup kesilmiş, ikincisinde B noktasına koyulup kesilmiş. Bak burada sen ne yapıyorsun? Yük kolunu burada değiştiriyorsun. Dolayısıyla ikinci durumda yani B noktasına koyduğunda daha rahat kesiyorsan buradaki yükün destek noktasındaki etkisini azaltmandan yani kuvvet kazancını arttırmandan kaynaklı bir durum. Dolayısıyla yukarıdaki hipotez yanlış oluyor. Hemen bakalım, doğru diyen şu şıkları bir eleyelim. Hipotez yanlıştır çünkü B noktasındaki kuvvet kazancı daha düşüktür. Hayır. Yük kolu daha kısa olduğu için buradaki kuvvet kazancı daha fazladır. Bunu da bize D şıkkı söylüyor. Öğretmen bilim şenliği için kendini yukarı çek adını verdiği iki adet birbirinden farklı basit makine tasarlamış. Öğretmenin hazırladığı düzeneklere göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Hemen bir baktım. Bir tanesinde bir hareketli makara var, diğerinde 3 hareketli makara var. Birinci düzenekte kuvvet kazancı daha fazladır. Hayır. İkinci düzenekte daha fazla sayıda hareketli makara olduğu için kazanç daha fazladır. Düzeneklere oturan kişi eşit miktarda yükselmek için ikinci düzenekteki ipi daha fazla çekmelidir. Evet, ikincisinde kuvvet kazancın daha fazlaysa yoldan kaybın da daha fazladır. Dolayısıyla ipi daha fazla çekeceksin. Doğru. Düzeneklere oturan kişi eşit miktarda yükseldiğinde ikinci düzenekte daha az iş yapmış olur. Bakın eşit miktarda yükseliyorsan yaptığın işler eşittir.
Öğretmen derste kapıyı aşağıdaki gibi farklı noktalardan kuvvet uygulayarak açmaya çalışıyor. Öğretmen birinci durumda kapının ikinci durumdakine göre daha kolay açıldığını söylüyor. Öğrencilerinden bu duruma uygun deney düzenekleri tasarlamasını istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin deneyi uygun değildir diyor. Ne yapıyoruz biz burada? Kuvvet kolunun uzunluğunu değiştirerek bir işlem yapıyoruz. Buna benzer bir şey arayacağız. Bakalım hangileri buna benzer, bir tanesi de farklıymış. Asım pencere önce 1 sonra 2 noktasından açıyor. Destek noktasına olan uzaklığını değiştiriyor. Tamam, doğru. Peki yukarıdakiyle benzer bir durum var mı? Bir noktasından açtığında daha rahat açar. Tamam. Sonra ne yapmışız? 2 ve 1 konumundan biz bunları kaldırmışız. Tamam, burada da uyguladığımız kuvvetin uzaklığını değiştiriyoruz. Yani kuvvet kolunu değiştiriyoruz. Burada da tamam. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsünde ne yapmışız biz? Ha bak, burada yüklerin yerini değiştiriyoruz. Dolayısıyla burada ben yük kolunun uzunluğunu değiştiriyorum. Bu farklı. Dursun bir kenarda. Maşa ile 1 sonra 2 konumuna basıyorum. Bakın 1 ve 2 konumuna bastığımda ben burada da kuvvet kolunun uzunluğunu değiştiriyorum. Bu da yukarıdakiyle benzer. Kriko ağır yükleri daha az kuvvet uygulayarak belirli bir yüksekliğe çıkartmak için kullanılan birkaç parçadan oluşan araçtır. Bir tamirhanede çalışan Selim, tekeri patlayan bir aracın tekerini değiştirecekmiş. Selim başta krikoyu kolaylıkla çalıştırabilirken kriko arabanın altına temas ettikten sonra zorlanmaya başlamış. Buna göre Selim aşağıdakilerden hangisini yaparsa arabayı daha kolay kaldırır diye bana soruyor. Krikoyu arabanın biraz daha altına sokması gerekiyor. Hayır, alakası yok. Altına biraz daha ittirsen ya da ucunda dursa değişen hiçbir şey yok. Kriko kolunu desteğe daha yakından tutmalı. Hayır. Destekten olabildiğince uzakta tutman gerekiyor ki daha küçük kuvvetle bu işi yapabil. Kriko koluna bir boru ekleyip kuvvet kolunu uzatmalı. Evet, zaten az önce bunu söyledik. Doğru. Dursun kenarda. Krikoyu patlak tekerden daha uzağa koyarak kaldırmalıdır. Hayır, burada sen arabayı kaldırıyorsun. Tekere uzak olmaya da tekere yakın olmayla alakalı bir durum değil bu. 10 Newton ağırlığında birbirine yapışık özdeş küpler ile oluşturulan sistemler dengededir. Buna göre 1, 2 ve 3. durumlarda yüklerin yere uyguladıkları basınçların büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize soruyor. Sistemdeki makara ve kaldıraç çubuğunun ağırlığı ile sürtünmelerin önemsiz olduğu da bize belirtilmiş. Şimdi birinci sistemden incelemeye başlayalım. Burada 4 tane küpten oluşan bir cisim bir küple dengelenmiş. Şimdi her birinin ağırlığını biz 10 Newton olarak biliyorduk zaten. Şu sistemde toplam 40 Newton'luk ağırlık var. Şu 10 Newton'un Şu ipteki ve bu ipteki gerilme kuvvetleri 10 Newton'dur. Dolayısıyla burada 20 Newton'luk bir yükü dengeliyor. Yani 40 Newton'luk cismin 20 Newton'lu bu diğer taraftaki 10 Newton'luk cisim dengelemiş. Dolayısıyla 40'ın 20'si gitti. Burada 20 Newton kaldı. Şimdi 20 Newton iki parça var yüzeye değen. O zaman bunun basıncını ben 10 birim olarak yazabilirim. 10 Pascal diyelim. Şöyle kenarda dursun. Diğer tarafa bakıyorum. 3 tane cisim var. Bir tane cisimle dengelenmiş. Şuradaki çıkrık aslında burada bir sabit makara görevi görüyor. Dolayısıyla 10 Newton'luk bir ağırlık aşağıya doğru buradaki 10 Newton'luk cismi dengelemiş. Yani toplamda 30 Newton olan bu cismin 10 Newton'u diğer taraftaki cisim tarafından dengeleniyor. Geriye ne kaldı? 20 Newton. Yüzey alanı 2 birim. O zaman bunun basıncına da ben 10 Pascal diyebilirim. Diğer tarafa geçtim. Diğer tarafta bir kaldıraç sistemi bize verilmiş. Bakın şuradakinin destek noktasına olan uzaklığı 1 birim. Şuradakinin destek noktasına olan uzaklığı 2 birim. Şimdi bakın bu sistem bu şekilde dengede değil. Burada sol taraftaki cisim sağ taraftaki cismin, eğer şu alttaki cisim olmasaydı ne olacaktı? Bu sistem dengede olmayacaktı. Alttaki cisim bu sistemi dengede tutmayı sağlıyor. Şurada dikkat ederseniz ağırlığının yarısı kadarını bu taraftaki, yani sol taraftaki cisim azaltıyor. Bunun 10 Newton'luk ağırlığı vardı. Şu sistemin kaldıracın kullanılmasıyla birlikte bu ağırlığın yarısı diğer taraftaki cisim tarafından hafifletiliyor. Yani burada 5 Newton'luk bir ağırlık kalıyor. Altta da 10 Newton var. O zaman buradaki basınç kuvvetini bulurken ben ikisini topladım, 15 Newton. Yüzeye değen bir birim var. O zaman buradaki basınca da ben 15 birim olarak, 15 Pascal olarak ifade edebilirim. Dolayısıyla bunları kıyasladığımda 3'ün basıncı en büyük, 1 ve 2'nin eşit olduğunu söyleyebilirim. Öğretmen sınıfta eğik düzlemlerle ilgili aşağıdaki deney düzenini hazırlamış. Düzenekte kalem kutusunu dinamometre yardımı ile cetvel üzerinden kitapların üzerine çıkaracakmış. Öğretmen hazırladığı düzenekte yapacağı işi değiştirmeden dinamometrede ölçülen kuvveti küçültmek istediğine göre verilenlerden hangilerini yapmalıdır diyor. Ne yapacağız o zaman? Cetvelin boyunu uzatmam gerekiyor. Bakalım. Düzenekten bir kitap alınabilir. Bak, düzenekten bir kitap aldığında sen yaptığın işi azaltırsın. Çünkü yükseklik azalıyor. Gitti. Düzeneğe bir kitap eklemek, eklediğinde de bu sefer yüksekliği arttırıyorsun. Yaptığın işi arttırırsın. Gitti. Daha uzun bir cetvel kullanırsan, evet, burada yaptığın işi değiştirmeden yolu uzatarak daha az kuvvetle bu işi yapabilirsin.
Basit makineler insanların işlerini kolaylaştırmak için geliştirdiği araçlardır. Basit makineler kuvvetten kazanç sağlamak, yoldan kazanç sağlamak, kuvvetin yönünü değiştirmek, işin yapılma hızını değiştirmek ya da bir enerji türünü başka bir enerji türüne dönüştürmek amaçlarıyla kullanılabilir. Günlük hayatta kullandığımız bazı basit makineler aşağıda bize verilmiş. Verilen basit makinelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. İş kazancı sağlamaları. Hiçbir basit makine iş kazancı sağlamaz. Götür. Yol kazancı sağlamaları. Hemen kontrol edelim. Bakın burada bir eğik düzlem var. Eğik düzlemde sen yoldan kaybediyorsun zaten. Gitti. Kuvvet kazancı sağlamaları diyor. Hemen bir bakalım. Hepsinde kuvvet kazancı var mı? Eğik düzlemde var. Buradaki maşada bak destek noktası burada. Sen kuvveti buradan uyguluyorsun. Yük kolu daha uzun. Yani burada sen kuvvetten kaybediyorsun. Bak bu da ortak değil. İş kolaylığı sağlamaları. Evet, tüm basit makineler bize iş yapma kolaylığı sağlar. Doğru. Ortak bir özellik. Evet, bir denememizin, bir ünitemizin daha sonuna geldik. İçerikleri beğeniyorsanız, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.